Herkese merhaba. Yeşilçam'a damga vuran ve yaşamı boyunca 300 aşkın filmde başrol oynayan Cüneyt Arkın'ın hayat arkadaşı Betül Cüreklibatır, usta oyuncunun vefatının ardından yaşadıklarını anlattı. Gerçek adı Fahrettin Cüreklibatır olan ve 28 Haziran 2022'de kalbinin durması nedeniyle 85 yaşında yaşamını yitiren usta oyuncu Cüneyt Arkın'ın vefatının üzerinden 2 yıl geçti. Betül Cüreklibatır, Cüneyt Arkın'ı çok özlediğini belirterek, hatıraları var diye evimizi değiştirmedim. Nereye baksam onu görüyorum. Oturduğu köşe, yazı yazdığı, resim yaptığı yer. Hatıralarla yaşamayı tercih ettim ama acı çekiyorum şeklinde konuştu. Arkın'la 55 yıllık bir geçmişleri olduğunu dikkat çeken Cüreklibatır, 1 Haziran'da tanışmıştık. 1 Haziran tanışma yıl dönümümüzdü. Biz evlilik yıl dönümü falan hiç kutlamazdık. Tanıştığımız gün çok önemli bir gündü bizim için. İkimiz de çocukluğumuzu, gençliğimizi, yaşlılığımızı beraber yaşadık. Hayatı beraber paylaştık ifadelerini kullandı. Cüreklibatır, Cüneyt Arkın'ın sevgisini çok güzel ifade eden bir eş olduğunu vurgulayarak, Arkın'ın tanışma yıl dönümlerinde evlerinin her köşesini papatya ile süslediğini ve bundan çok etkilendiğini söyledi. Ufak şeylerden mutlu olan insanlardık diyen Betül Cüreklibatır, Cüneyt Arkın'ın hayat felsefesini şu sözlerle aktardı. Gösterişten hoşlanmazdı. Cüneyt'i tanıyanlar bilir. Hiçbir şey eskimeden yenisini almazdı. Hiçbir zaman lüks arabalara binmedi. Çok büyük villalarda oturmadı. Onunla çok mutlu bir hayatımız vardı. Çok özlüyorum onu. Çok iyi, olağanüstü bir babaydı. Halkın sevgisi onun için çok önemliydi. Ne para, ne pul, ne şöhret. Mezarına gidiyorum. İnsan kalabalıkları görüyorum. İnsanlar mezarına güller koyuyor. İnsanların ona olan sevgisi beni çok mutlu ediyor. Halk adamıydı. Vatansever bir insandı. Cüreklibatır, Cüneyt Arkın'ın hayallerinden de bahsederek bir çiftliği olmasını ve çiftlikte keçi, koyun ve köpek gibi hayvanlar beslemek istediğini dile getirdi. Cüreklibatır, Arkın'la tanışma hikayesine ilişkin ise tanışma hikayemiz çok güzel. Bir toplantıda tanışmıştık. Benim durgun biri olmam ve kimseyle ilgilenmemem onun hoşuna gitmişti. Onun en şöhretli zamanıydı. Benim onunla ilgilenmemem dikkatini çekmişti. Geldi yanıma, neyiniz var sizin? Neden bu kadar hüzünlüsünüz dedi. Ondan sonra tanıştık ve çok sevdik birbirimizi dedi. Arkın'ın vefatının ardından çok zor zamanlar geçirdiğini altını çizen Cüreklibatır, Cüneyt'ten sonra bir kere bunalıma girdim. Tedavi gördüm. 40 kilolara kadar düştüm. Korkunç bir şeydi. Şimdi toparlamaya çalışıyorum. Çocuklar babaya çok düşkündü. Onlar sayesinde toparlanıyorum yavaş yavaş. Toparlanmak zorundayım. Çocuklarım beni de kaybetmesin diye konuştu.